Evet, bu haftaki çalışmamız arkadaşlar çizgi çalışması. Ben yaprağın taslağını önceden çizdim arkadaşlar. Zaman almasın diye siz de çizebilirsiniz. Şöyle çizgiler çiziyorum içine. Siz farklı şeyler de çizebilirsiniz. Değişik çizgiler de çizebilirsiniz. Bakın çizgileri çiziyorum ana hatlarıyla. Şöyle siyah keçeli kalemle. Konumuz keçeli kalemle olacak bu arada arkadaşlar. Bunu keçeli kalemle yapacağız bu çizgi çalışmasını. Yaprağın ana şeklini oluşturduktan sonra arkadaşlar şöyle siyah keçeli kalemle üstünden geçiyorum bazı yerleri. Siz de böyle keçeli kalem düzgün bir şekilde geçin. Şöyle ilk başta altta görüyorsunuz kurşun kalem var. Sonra keçeli kalem kullanıyoruz. Yanlış olmasın diye. Şimdi içine desenler çizmeye çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın. Kendi kafanıza göre de desenler çizebilirsiniz. Benim yaptığım gibi de yapabilirsiniz. Nasıl isterseniz. Bakın şuraya daire şeklinde yuvarlak yuvarlak desenler çiziyorum. Kırmızı renkte falan. Siz de isteğinizi çizebilirsiniz bu arada. Evet. Sağ, şu yan tarafta çizgi, direkt düz çizgiler çizdim. Şimdi bu tarafa da arkadaşlar yatay çizgiler çiziyorum şu şekilde. Mavi renkte şöyle. Dikkat ediyorsanız düz çizmeye çalışıyorum. Evet. Şimdi bu üstte de yine daire çalışması yapmak istedim. Aynı renkte. Nokta çalışmalarıyla birlikte. Evet, biraz ileri sardım, sonradan ses kaydı ekledim arkadaşlar. Sesler karışmasın diye. Çizgi çalışmasında bu sefer zikzak çizikleri çiziyorum. Bakın arkadaşlar sarı renkte. Bildiğiniz M harfi yapıp gidebilirsiniz arkadaşlar. Hiç sorun değil. Aynısını yapabilirsiniz. Farklı desenler biliyorsanız farklı desenleri de ekleyebilirsiniz. Evet, bu sefer de şöyle dalgalı dalgalı desenler çiziyoruz yeşil renkte. Evet, dalgalı dalgalı çizimleri çiziyoruz. Rengarenk oluyor arkadaşlar. Güzel oluyor. Bütün renkleri kullanabilirsiniz. Hangi renkler varsa elinizde. Şöyle bunu da yine dairesel, içeri doğru dairesel çizimler yapıyoruz arkadaşlar. E harfini çevirin arkadaşlar. E harfi yapıp etrafına dönebilirsiniz.
Şöyle bu sefer bakın arkadaşlar, yatay çizgilerle çapraz çizgileri birleştiriyorum. Farklı bir desen çıktı ortaya. O bitti. Şimdi başka bir tanesine geçiyoruz. Arkadaşlar burada da kiremit desen dediğimiz deseni yapmaya çalışacağız. Bakın çizgileri çekiyoruz. Öbür çizgilerin arasına denk gelecek şekilde çekiyoruz çizgileri. Her çizginin arasına denk gelecek şekilde. Şimdi bazılarının arasını boyuyoruz. Bir tane atlayıp bir daha boyuyoruz. Bak hep defasında bir tanesini atlıyoruz arkadaşlar. Bir tanesini boyuyoruz. O da bitti. Biraz başa sardım bazı yerlerini arkadaşlar, hızlı bitsin diye. Zaman almasın diye. Şimdi sonlarına doğru geldik. Dediğim gibi siz kendinize de farklı desenler ekleyebilirsiniz. Zamanınız fazla gitmesin diye çok hızlı sardım arkadaşlar. Şöyle direkt yatay çizgiler çizelim. Evet. Şuradaki çizgiler tamamdır. Şimdi orasını, şu arayı siyah, yaprağın tam arasını siyah yaptıktan sonra çizimimiz bitiyor arkadaşlar. Daha da güzel görünecek o şekilde siyah yaptığımız zaman. Keçeli kalemi fazla bir yerde sabit bekletmeyin. Kağıdınızı yırtabilir arkadaşlar. Elinizden gelince hızlı bu şekilde o alanı geçin hemen. Evet, bitti çalışmamız. Siz de aynısını yapıyorsunuz.